Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, bakıyoruz bu hafta burçlarımızı neler bekliyor diye devam ederken altı Ekim ve on iki Ekim arası siz sevgili ikizler diyoruz ve İkizler Burcumuza hoş geldiniz diyoruz. Evet, Uranüs sizin retroda devam ediyor. Evet, bu Uranüs retrosu sürprizlere karşı birazcık böyle durgunluk geçiriyorsunuz. Kafanız çok karışık ve kariyer evinizdeki özellikle Satürn retrosu sizi birazcık yoruyor. İki tane Uranüs'ün arasına sıkışmış durumdasınız ve ne yapmanız gerektiği konusunda kafanız oldukça karışık. Bir türlü eski tortularınızdan kurtulamıyorsunuz ve eski konuları artık kapatmanız gerektiğini siz de farkında değilsiniz. Fakat bunu yapmanız için ne oluyor sevgili ikizler? Yükselen ikizler, Ay burcu ikizler, Stelyum ikizler, Güneş burcu, yani doğduğu andaki ikizler, doğum günü olan ikizler. Evet, bu ikizlerimiz ne yapacaklar? Çünkü dolunay gerçekleşiyor. Evet, Salı günü ayın yedisinde Neptünyen bir dolunay on birinci evinizde. Biraz hareketlenin bakalım. Bazı konularda sizin özveriniz ve sizin gücünüz çok önemli. Özellikle ikili ve duygusal ilişkiler, ortak ilişkiler, ortak projeler içinde yeni kararlar almanın tam zamanı diyoruz sevgili ikizler. Kollarınızı sıvayın ve bu arada parasal konularla ilgili tabii ki hala Jüpiter'den çok güzel bir etki alıyorsunuz ve yılın parasal konularında en şanslı burçlardan birisiniz. Ve tabii ki Başak Burcu'ndaki aynı zamandaki Başak Venüs size güzel bir açı vererek işinizle ilgili konularda ön plana çıkmanız, kar- kariyerinizi destekleyici insanlarla birlikte çalışmanız için size şans veriyor. Fakat sevgili ikizler, yapmanız gereken, gereken şey sağlığınızla ilgili konulara çok dikkat edin. Merkür ve Mars sizin on altıncı evinizde, çok fazla hakkınızda dedikodu yapılabilir. Hatta sizin e, hoşunuza gitmeyen konular, hatta kapatmak ve artık duymak istemediğiniz konular da karşınıza çıkabilir. Mars Akrep Burcu'nda, gerçi kendi evinde ama Merkür'le birlikte biraz kızgınlık, kırgınlık, hiç e, geçmişte kalan bir konunun tekrar ortaya çıkıp aynı konular tekrar tekrar pişirilip öne çıkması biraz canınızın sıkılmasına neden olabilir. Ayaklarınıza dikkat edin, düşmeyin, çarpmayın. Bu arada evet, dedikodu trafiğinde kalmamaya çalışın sevgili ikizler. Enerjiniz çok güzel. Dolunay size muhteşem bir şekilde E, güzel bir açıyla destekliyor. Dediğim gibi salıdan itibaren evet sabah sıfır altı yirmi yedi civarında Koç burcunun on dördüncü derecesinde ve sizin on birinci evinizin tam ortasında müthiş bir enerjiyle dolunay gerçekleşiyor. İçinizdeki bütün duygular ve ortaya çıkacak. Uzun süredir gerçekten yapmayı planladığınız ve bir türlü çıkaramadığınız, yani bir türlü o ortada kalan ve birazcık silik kalan konular tekrar kesinlik kazanacak ve sosyal ilişkilerinizde canlı ve dinamik bir şekilde ve yeni oluşumlarla kendinizi göstereceksiniz. Tabii ki Uranüs retrosu ve Neptün retrosu bir yerde sizi sıkıştırabilir. Satürn retrosu kare açı arasında kalıyorsunuz ama bunlarla savaşmak çok kolay. Çünkü dolunay size öyle projelerle karşınıza çıkacak ki o retrolarda aklınızda kalan, geçmişte kalan duygularla sizi ön plana çıkarır. Hatta bazı konuları kafanızdan atmanız gerektiğini dolunay size tekrar gösterecek. Evet, güzel bir hafta, çok ilginç bir hafta, enerjik bir hafta. Özellikle siz ikizler için diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. Dolunayın artılarını kullanmaya başlayın bakalım.